Güzel bir attın teyze oğlum. Çekiyor.
Teyze oğlum, ne söylüyorsun?
Arkadaşlar bugün 26 Şubat 2022. Yerimiz Kırşehir Kaman. Mayıs gibi, Nisan sonu Mayıs gibi yapacağımız kabuk altı kalem aşıların hazırlığı için cevizlerimizi kestik arkadaşlar. Bu bahçemiz yaklaşık 30-35 yıllık. Çekirdekten dikilme, yerli çeşitlerden kurulu bahçe. Fakat istenilen verim alınmamış. Ağaçların gelişimi güzel. Fiziksel yapısı çok güzel. Fakat verim olmadığı için bu bahçeyi Chandler'a çevirim yapacağız. Kesimini yaptık. Nisan sonu gibi o zamanlarda ağlaması gerekli ağlamaları yapar. Biz aşı zamanı ağlama sorunuyla karşılaşmayız. O yüzden şimdi kesim yaptık arkadaşlar. Şu anda ağlama yok. Fakat daha henüz olabilir o zamana kadar. Önlem amaçlı ağaçlarımızı kestik. Bu şekilde. Hoşça kalın. Cevizle kalın.